Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günlük rutinimi yapacağım. Çocukların okulu niyeyse bugün erken bitti. Ben de Luka'yı yıkıyorum. Yani saat sadece prova yaptılar. 29 Ekim için yapmışlar zaten. 29 Ekim'in gösterisinde 29 Ekim'de tabii bizim çocuklar hastalandı. O yüzden prova bizim yüzümüzden iptal oldu. Ben şimdi Luka'yı yıkadım. Bugün gösteri vardı. Sadece gösteri yaptılar. O yüzden yani çabuk bitti. Yani öyle. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Ay, kamerayı unuttum ama olsun arkadaşlar. Ay, kapatamadım. Evet tatlım, sen geç şimdi. Çantanı ben boşaltmıştım. Tamam. Evet arkadaşlar, artık bugün ben de yıkanabileceğim sonunda. Bakın arkadaşlar, burada Noya var. Merhaba arkadaşlar. Merhaba tatlım. Arkadaşlar ben şimdi giyineceğim. Bunu giyineceğim. Sonra peluş oyuncaklarımı koyayım. Ay bak, resim çizdim sana. Sağ ol tatlım. Yeşim koyacağım. Bunu koyacağım. Konalyamı şuraya koyayım. Hani bugün ben hiç okula konalya sıkmadım ama. Tam tatlım, bir şey olmaz. Şencim hadi sen gider misin? Ben çok yorgunum, uyuyacağım. <laughs> Tamam tatlım, gittim. Buraya koyayım resmini de. Tamam arkadaşlar, şimdi ben hemen üst kata çıkıp üst alıp hemen şey yapacağım yani. Yedek üst alıp geliyorum. Siz de geliyorsunuz ama neyse. Bye. Hehe, merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi bitti artık yani. Geldim. Bir dakika ya, bu ışıklar neden kapanmış gene? Neyse. Luka her zamanki gibi uyuyor. Şaşırdık mı? Çok hiç şaşırmadık hem de. Arkadaşlar ben çocukları dışarı çıkaracağıma söz verdim. O yüzden normalde pijama giyecektim de şimdi aklıma geldi arkadaşlar, bunu alacağım. Bu kadar. Yeterli yani. Ya da kıyafet alacağım işte. Bunu alacağım arkadaşlar. Luka da bunu giyecek. Luka! Ay ne oluyor be? Tövbe bismillah. Giy şunu, sen yıkanmayacaksın zaten, böyle bekle. Tamam mı? Hani dışarı çıkacağız ya. Hı, tamam. Beklerim. Ben kamerayı alıyorum, duşa gireceğim. Tamam. Merhaba. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben yıkanacağım. Hadi bakalım başlayalım. Dım dım dım. İlk olarak bunu giyinelim. Evet, bunu buraya koyacağım. Şimdi kendimi yıkayacağım. Çünkü beni yıkayan hiç kimsem yok maalesef ki. Evet yok. Yani duygusallığımı şöyle bir belirteyim. <laughs> Neyse hadi. Arkadaşlar ben yıkanıyorum. Ay tövbe. Hadi başlayalım.
<laughs> Arkadaşlar birazcık uzun olduğunu biliyorum. Şu an ıslam. Ben şimdi arkadaşlar şimdi bu kadar yani. Banyom. Şimdi arkadaşlar ay keşke halı alsaymışız ya. Yerler su oldu. Neyse arkadaşlar bunu üst kata göndereceğim. Şuraya koyayım. Ay şuraya koyayım. Dışarı çıkacağız çünkü. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Saçlarımı şey yapacağım. Hadi bakalım yapalım. Şimdi burada yapayım. Evet arkadaşlar bu sefer bornoz sarmadım. Şöyle alayım kamerayı. Bu sefer bornoz sarmadım çünkü saçma buldum yani. Şimdi saramam, sonra açmakla uğraşacağım. Bir iki saat bekliyorum zaten öyle. Ben o yüzden yani. Şimdi işimi fırçalayayım. Tamamdır. Çok, çok fena tükürdüm ya. Neyse arkadaşlar şimdi çocuk... Aa, Noracığım ben sizi dışarı çıkaracağım. Niye uyudun? Hadi uyu. <laughs> Çapçık. Bakalım. Bu kadın zaten kıyafet güzel. Siz burada durun. Ben üst kata gene gideceğim. Bye bye. Bigaboo. <laughs> Arkadaşlar kayıt aldım mı bilmiyorum o tarafı. Aa, sürekli bunu giyiniyorum. Neyse tatlım. Bana şey torba versene. Tamam vereyim. Al. Bu ne? Sen bana şaka mı yapıyorsun Luka? Ay Alex. Bu ne? Poşet. Ne oluyor be? Tövbe poşet istedin. Tamam sana kızmayacağım. Çünkü cüzdanım yani telefonum falan buraya koyabilirim sadece. Tamam. Hiç kızmayacağım Alex. Ay tamam be. Sanki bir şey dedik. Abartma, ben daha telefonum benim daha telefonum nerede Allah bilir. Hastanede bıraktım dedin ya. Sana da ulaşamıyorum zaten. Sinirimi bozma benim Alex. Hadi gidiyoruz. Tamam gidelim ya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim. Daha demin benim sesim duyulmamış olabilir. Neyse. Evet arkadaşlar. Ay yanlışlıkla ben sizi soktum değil mi? Ya. <laughs> Kedi. Ups. Ehe. Evet arkadaşlar. Biz geldik şimdi. Tatlım hemen geçebilir miyiz lütfen? Arı var da. Tamam geçin. Çocuklar arkadaşlar burayı istedi. Pet Shop. Neden? Bilmiyorum. Pet Shop da değil aslında burası yani. Köpeklerin, kedilerin, hayvanların satıldığı bir yer. Burayı istediler arkadaşlar. Anne çok tatlı kediler var. Merhabalar. Bunu alamazsınız. Bu benim kedim.
Ay sanki almak istedik. Tövbe estağfurullah. Ev hanımefendi, size nasıl yardımcı olabiliriz? Tövbe estağfurullah. Neyse. Ben ne kadar garip insanlar düşünüyorum. Çocuklar sadece buradaki hayvanlara bakmak istedi. Alacağız. Alacağız da abla. Alacak mısınız? Tamam yaz tatlım. Alacaklar. Ya ne yapıyorsun? Bak almayacağız. Anne biz buradan güzel bir şey bulursak alacağız. Tamam tatlım, güzel bir şey bulurlarsa alacaklar. Tamam. Yazdım. Bak anne mesela bu köpek çok tatlı. Evet, bu köpek çok tatlıymış. Tatlım her bulduğumuz köpeğe tatlı diyemezsiniz. Neyse ben bakacağım. Ay tarantula var be, kapayın şunu. Ben bakacağım. Güzel varsa vereceğim çocuklara arkadaşlar. Uğraşamayacağım çünkü çok çirkin şeyler buluyorlar. Ay tarantula. Vallahi tatlım güzel müzel hiçbir şey yok yani. Anne balık alalım. Balık almayacağız tatlım. Kaplumbağa çok tatlı. Bunu alalım. Arkadaşlar oyuncak bulduk. Oyuncak alalım biz. Bir tane. Tamam. Bir tane oyuncak alalım. Anne lütfen bunu alalım. Tatlım bilmiyorum yani ben bunu alabilir miyim ki? Hanımefendi alırsınız alırsınız. Allah'ım bunları da almak istiyorum. Ne yapayım ya? Başka güzel yok mu? Bunu alalım. Çok tatlı. Neyse. Arkadaşlar biz galiba bunu alacağız ya. Yaz bakalım tatlım. Hanımefendi başka yerlere de bakın. Eğer beğenmezseniz bunu alın. Tamam. Ben sadece bu oyuncağı aldı. Kaç lira? 15 lira. 15 bin lira. Yatırdım. Neyse hadi. Ne yapayım artık? Kızmayacağım şimdi çocuklara. Çocuklar gelin çıkalım. En azından bir tane oyuncak aldık. Biz kaçalım. Hamam böceği var. Fıç fıç fıç. Git be. Evet arkadaşlar biz geldik. Gelmeden önce Migros'a uğradık. Migros'tan bunu bulabildi. Ay. Migros'tan bunu bulabildi. Anladınız. Ya Nora unuttum. Anne. Tatlım buradan da arkadaşlar böyle evcilleşmemiş hayvanlar vermiş. İnsanlar sadece buraya sevmek için geliyormuş ama satın da alınabiliyormuş. Buradan başlayalım tatlım. Burada zaten beğendiğim yok anne benim. Gidelim. Tamam tatlım sadece sen bak. Tamam bakalım. Aa, cadı şapkası. Çok güzel.
Bakalım. Hani ben bulamadım ya. Aa, bu çok tatlı. Bayıldım. Bunu alalım mı Nora? Bu çok tatlı. Aa evet. Anne lütfen bunu alalım. Çok tatlı. Çocuklar yani eğer ama hayvanları verecekseniz benekliyle dondurmayı verelim. Ne? Gel, istiyor musunuz? İstiyoruz anne tabii ki de ya. Bu çok tatlı. İki köpeğimiz olsun lütfen. Tamam hadi alalım. Çok mutluyum. Besleyeceğim ben onu. Ye dondurma ye. Ben de onu besleyeceğim, bunu ye. Beyefendi ben şuradan birazcık para çekeyim, bir dakika. Vereceğim ben size hemen. Petin parasını buyurun. Verdim. Sağ olun hanımefendi. İyi günlerde kullanın. Evet çocuklar, aldık şeyimizi de gidelim. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve en yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Çok seviyoruz. Öptüm. Bay bay. Anne kaçıyor. Hav hav. Ay tövbe. Çekil Luka.